Kur'an ve Hadis Işığında.
Türkiye saatiyle saatimiz on beş on beş. Bugün Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Sayın Profesör Doktor Halis Aydemir'le telefon hattımızda kendisi. A'raf Suresinin ayetinin anlamı ve tefsirini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar olsun efendim.
Sağ olun efendim, size de bu güzel ayda bu güzel sureyi ve ayeti bizimle paylaşacaksınız. Ben sözü size bırakayım ve zevkle dinleyelim sizi. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. A'raf suresinin bu bahsettiğimiz yüz sekseninci ayeti bizlerle Cenab-ı Hak arasındaki ilişkiyi tarif eden bir ayet. Kulların Cenab-ı Hak ile daha dünyadan başlayan bir ilişkisi söz konusu. Biz Cenab-ı Hakk'ı öncelikle içinde bulunduğumuz ortamda hem bizi yaratmasıyla hem etrafımızdaki canlılığı yaratmasıyla hem bitkileri yaratmasıyla ki bunları yiyip içiyoruz, havayı yaratmasıyla bunu soluyoruz. Dolayısıyla iç içe bulunduğumuz ve bizim için hazırlanmış bulunan bu ortamı bize sağlayan kudret olarak kendisini tanıyoruz. Öyle ya, tüm bu içinde bulunduğumuz, hatta bedenimiz de dahil, yani kullanıyoruz bunu yaşarken, kim bunları bize var ettiyse, kim bunları bizim için hazırladıysa, kim bu bedenimizi bizim için böylesi güzel yarattıysa diye onu böyle tanımlıyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bildiğimiz bu tanımlama biçimi insan zekasının en üstün soyutlama örneği aslında. Böylece içinde şek ve şüphenin olmadığı, herhangi bir ikircikli durumun kalmadığı bir biçimde kul Yaradan'ına yönelebiliyor. Böylece işte Hazreti İbrahim öyle yöneldi. Dedi ki inni veccehtu vecihiye. Ben yüzümü döndüm. Ne dağa, Ne kayaya, ne ağaca, ne herhangi bir canlıya, ne gökte herhangi bir cisme, böyle değil. Ben yüzümü döndüm kime? Lillezî fatara semâvâti vel ard. Gökleri ve yeri var edene döndüm. Yani yaratana döndüm. İşte Allah'ın isimlerinden bir tanesi yaratan, el-Halik, el-Bari, yoktan yar yaratan, var etmiş olan, hayatı bizlere e, yaratarak ortaya çıkarmış olan. Biz onu böyle e, tanımlıyor ve kendisine bu tanım üzerinden e, yöneliyoruz. Halbuki batıl dinlerde onların ürettikleri başkaca arada e, ve iddia ettikleri başkaca arada şeyler var. Bu arada iddia ettikleri şeylerin Cenab-ı Hak ile gerçek bir ilişkisi olup olmadığına dair ellerinde herhangi bir kanıt yok. Kimi efsaneye dayanıyor, kimi bir iddiadan ibaret, kimi e, ve bütünü aklen mümkün olmayan, çünkü yaratılmış olanla yaratanın eşitlendiği, yaratılmış olanla yaratanın bir bakıma e, iç içe girdiği bir takım inanç biçimleri. Hazreti İbrahim bunların hepsinden e, çıkarak yaratanı en sade, en net, içinde herhangi bir şek ve şüphe olmadan bize yaptıkları üzerinden e, tanımayı önerdi. Yani yaratan diyelim ona mesela. Yahut anne karnında bebekleri e, şekil ve suret veriyor. Onlara kaş çiziyor, bulak, kulak oluşturuyor, burun oluşturuyor, ağız veriyor. Bütün ceninlerin anne karnında suret aldığı, şekil aldığı ve bir insan haline geldiği süreci yönetiyor. Yaratarak bunu yapan kudrete mesela biz musavvir diyoruz. Ona suret veren, kim ceninlere anne karnında suret veriyorsa diye. Bu yaklaşım biçimimiz, Cenab-ı Hakk'ı böylece tanıma biçimimiz ayet ayet yarattıkları üzerinden, bu dediğim gibi insan zekasının e, ve akledişinin bir ürünü. Bazen daha kolay anlaşılsın diye şöyle örnek veriyorum. Diyelim ki biz bir e, çeşmenin yanından geçtik, o çeşmeden su içtik. Bu çeşmeyi oraya e, yaptırmış kimseyi arandık. Kim yapmış acaba bu çeşmeyi diye.
Hı hı.
Orada bir isim yazıyordu, işte falanca falanca yapmış diye. Fakat biraz daha dikkatli bakınca yanında başka bir isim daha var. Hatta bir ismin üzerine başka bir isim yapıştırılmış. Bizim açımızdan çeşmeyi kimin yaptırdığı şüpheli hale gelir. Ve biz bundan, bu şüpheli halden çıkabilmek için hani bir rahmet okumak istiyoruz. Çeşmeyi kim yaptırmışsa diye. Bu yaptırma üzerinden bir ifade kullanırsak rahat ederiz. Deriz ki çeşmeyi buraya kim yapmışsa E, ona rahmet okuyorum, Allah rahmet eylesin e, diye. İşte bu biçimiyle yaptığımız bir tanımlama içinde her türlü şekki şüpheyi, ikircikli durumu, tereddütü tamamen e, izale eder, ortadan kaldırır. Kulun dünyada Cenab-ı Hakk'a yöneliminde, ona dua etmesinde, ona çağrıda bulunmasında hak dinin ölçüsü bunun üzerine dayanmaktadır. Allah bütün peygamberlere gönderdiği e, mesajıyla, ki hepsine İslam mesajını gönderdi ve onlara, e, insanlara iletmesini istediği şey de, ey insanlar, siz işte gökten suyu indirene tapın. Siz e, yedi kat göğü üzerinize yaratmış olana tapın. Ey insanlar, sizler e, ceninleri anne karnında şekillendirip onlara suret verene tapın. Ey insanlar, sizler Allah e, rahmetiyle sizi e, sarıp kuşatmış bulunan o Rahman olan Allah'a tapın. Dikkat edilirse bunlar Cenab-ı Hakk'ın hali hazırda bize yarattığı ve yaşattığı e, hususlar üzerinden, yani somut, mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam kendi ilahını, yani Allah Azze ve Celle'yi anlatırken diyor ki beni yedirip doyuran, ve huve yut'imu, kulları yedirip doyuran, bunun üzerinden Cenab-ı Hakk'ı e, tanımlıyor. Yahut mesela Eşşafi, Allah'ın isimlerinden biri, onu da ben hastalandığımda ve izâ maridtu fehuve yeşfîn. Kim mi diye soruyorsunuz benim ilahım? Benim ilahım ben hastalandığımda bana şifa verendir. Ben başkasına tapmam. Ben hastalandığımda bana şifa verene taparım. Siz kime tapıyorsunuz diye sorduğumuzda onlar ya bir insana işaret ediyorlar. Söz gelimi Hristiyanlar Allah'ın oğlu diye Hazreti Mesih'i ilah kabul edip ona yönelebiliyorlar, ona yakarabiliyorlar. Dara düştüklerinde ona çağrıda bulunabiliyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin yanı sıra ilaveten gelecek her türlü tanrı iddiası temelsiz bir iddiadır. Buna dair etrafta hiçbir kanıt bulunmamaktadır.
Evet.
Bütün varlık esasında yaratan ilahın kanıtıdır. Allah Azze ve Celle bunu hâzâ halkullâhi, gördükleriniz Allah'ın yarattıkları. فَاَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِ. Bakın bakayım ondan gayrı kim ne yaratmış da getirin gösterin diye Cenab-ı Hak yegane ilahtan, yani o, buna Arapçada böyle huve diye yazarlar. Camilerde e, böyle görürsünüz hat halinde huve, bu o demektir. O derken biz hep onu kastederiz. Çünkü bu tür ayetlerin girişinde hep huve başlar. Yani o huvellezî yusavvirukum fil erhami. Rahimlerde size şekil suret veren o'dur.
Huvellezî enzele mine's-semâi mâen. Gökten suyu indiren O'dur. Bu O'lar ile yani Cenab-ı Hakk'ı, bunların hepsini bize hayatımızda yapan e, o yüce kudreti bahsediyoruz. A'raf suresinin bu yüz sekseninci ayette Cenab-ı Hak işte bu güzel isimler, bu Esma-i Hüsna, yani bu o yegane tek ilaha işaret eden, işte her şeye güce yeten El-Kadir, her şeyi bilen El-Alim, her şeyden haberdar olan El-Habir ve bunların içerisinde bu her şey ifadesini görürüz bu Esma-i Hüsna'da ve bu yüzden de tek birine işaret eder. Çünkü her şeye gücü yeten diye iki tane tanımlayamazsınız. Burada her şeye gücü yeten biri, diğer tarafta da her şeye gücü yeten biri, çocuğa bile söyleseniz, yani bunun hangisinin diğerine gücü yetiyor diye sorar.
Evet.
Çocuklar küçükken böyle babalarını kahraman bilirler ve babaları herkesi döver onların gözünde. Ama arkadaşıyla bir tartışmaya tutuştuğunda arkadaşı benim babam senin babanı döver dediğinde bundan rahatsız olur. Çünkü babasının elinden herkesi dövebilen o namı adeta geri almış, ondan kapmış olur, bundan rahatsızlık duyar. Çünkü bilir ki her şeye gücü yeten, her şeye muktedir olan veya çocuğun bakış açısıyla herkesi döven tek biri olabilir. Diğer türlü iki tane olursa bunun hangisi diğerini döver, çıkmazı içerisinde kalırız. Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası da böyledir. Hepsinin içerisinde kulli şey, her şey tanımı üzerinden yürür. Dolayısıyla her şeye gücü yeten. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Her şeyi bilen. Ve huve bi kulli şeyin alim. Tabi bilirsiniz ki biz de bir miktar güce sahibiz ama bizim gücümüz sınırlı. Biz de bir miktar görme duyusuna sahibiz, bir şeylere tanık oluyoruz. Ama bizim gördüğümüz ve tanık olduğumuz aralık sınırlı. Bilgimiz de öyle. Kul kendisinde bulduğu ve hepsini sınırlı olarak gördüğü bu e, kudretlerin, bu yeteneklerin, e, bu güçlerin e, ta, şöyle tahayyül eder. Acaba bunları sınırsızca elinde tutan biri, işte ilah kavramı, tanrı kavramı, e, insan dediğimiz bu mümtaz varlığın e, akledişinde böylece tasavvur edilir. Dolayısıyla o, o gücünde sınır olmayandır. O, o bilgisinde sınır olmayandır. O, o haber almasında, tanık olmasında, yani buradaki olayları görürken diğer olaylardan habersiz kalması, onları sonradan öğrenmesi. O öyle olmaz. Biz bir hacme, bir zamana, bir mekana sınırlanmış ve kısıtlanmış varlıklarız. Tanrı ise, o yegane ilah ise her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan, her şeyi duyan, her şeye tanık olandır. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. İşte Esma-i Hüsna e, özünde zaten tek olana işaret eder. Hak dinde bu bir güzellik, bu bir tatmin e, konusuyken batıl dinlerde e, Tanrı'nın güzel isimleri paylaşımlıdır. Yani bir başkasıyla paylaşmak zorundadır. Tek ona ait e, değildir. O yüzden oralarda güzel isimler yegane, tek kudrete ifade eden bir e, isimlendirme söz konusu değildir. İslam'da bu hak dinlerde bütün Allah'ın insanlara peygamberler üzerinden gönderdiği ve kendisini böylece tanıtıp ben yegane tek bir ilahım ve bütün bu güzel isimler bana aittir. Onlara tek başıma ben sahibim dediği o yegane ilaha bu kez yönelim e, gündeme geliyor. Demin Hazreti İbrahim'de konuştuğumuz gibi onu tanımak, tanıdıktan sonra onunla irtibata geçmek. Cenab-ı Hak ile irtibata geçmenin yolu dua, yani sesleniş. Cenab-ı Hakk'a onu tanıdığımız, tanımladığımız şekilde seslenilir. Cenab-ı Hak bu ayette de güzel isimler Allah'ındır. Ona seslenirken bunlarla seslenin diyor. Ve hangisiyle seslenim diye soracak olsak Cenab-ı Hak dedi ki "Kul id'ullaha ev id'ur rahman." İster o yegane ilah yani Allah diye seslenin. İster ey Rahman, ey esirgemesi bol, rahmeti geniş olan diye seslenin. Hiç fark etmez. Yani hangi biriyle seslenirseniz seslenin. Eyyemmâ ted'u felehul esmâul husna. Hepsi ona çıkar. Çünkü güzel isimler, bu Esma-i Hüsna ona aittir. Bu onları başkalarıyla paylaşmadığı için hani biri diğeriyle seslenirsen başka birine gidiyor.
Evet.
Böylesi ey yaratan dersen başka birine gidiyor. Ey yaşatan dersen başka bir, öyle bir durum yok. Dolayısıyla hepsi sadece onu tanımladığı için Esma-i Hüsna'nın hangisiyle seslenirseniz seslenin Allah'a e, seslenmiş olursunuz. Ama bu mutlak güzellikteki yegane tek ilahı anlatan ve insanın akledip bellediği, kavradığı bu güzel isimleri Cenab-ı Hak'tan çalmak isteyen, bir kısmını Allah Azze ve Celle ile başkaları arasında paylaştırmak isteyen, bunları boş verin dedi Cenab-ı Hak. Yani birileri batıla yönelmek istiyor. Birileri hayatında Allah'tan gayrı bazı nesneleri, cisimleri ilahlaştırmak, hayvanları ilahlaştırmak, kutsamak, hatta kendisi gibi insanları ululayarak onları ilahlaştırmak, yeri gelip onların ardından onlara da dua etmek gibi böylesi durumlara sürüklenmek isteyenler, bunları boş verin. وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِ. Bu mutlak güzellikteki ve Cenab-ı Hakk'a mahsus isimlere gölge düşürmek isteyenleri Cenab-ı Hak onları umursamayın dedi. Yani kendi gitmek istedikleri yolda o batıl süreçte varsın onlar gitsinler. Ama siz Rabbinizle bu doğru ilişkiyi akledip gerçekten tatmin edici, yani düşünebiliyor musunuz? Kul ben beni yaratana sesleniyorum diyor. Bu seslenişinde en küçük bir ikircikli durum yok. Kime seslendiğini biliyor.
Ve kendi varlığı, ki bu varlığı yaşıyor, sabit. Burada ayaklarını bastığı yerden konuşuyor. Şu ayakları bana sağlayan, şu elleri bana vermiş olan, şu gözlerle bana görmeyi sağlayan ey kudret. Şimdi Hazreti İbrahim'e dediler ki bu nerede, uzakta mı, yakında mı, duyar mısın? Hani sen böyle sesleniyorsun ama meçhul bir birine sesleniyorsun gibi. Hayır dedi, o benim yanımda. Beni yediriyor, doyuruyor, bana yolumu gösteriyor, hasta olunca bana şifa veriyor. Vakti gelince benim canımı alacak. O her an beni yaşatan kudret. Bu Cenab-ı Hakk'ın Rab olması. Allah Azze ve Celle Resulüne dedi ki kullarım sana beni soracak olurlarsa ve izâ se'eleke ibâdî anni, kullarım benim hakkımda sana soru yöneltecek olurlarsa fe inni karibun, kuşkusuz ben yakınım. Cenab-ı Hak cevap verirken bile onlara şöyle söyle demedi. Halbuki benzer kipteki ayetlerde işte onlara sana Zülkarneyn'i soruyorlar de ki, sana işte yetimeleri soruyorlar de ki diye hep böyle de ki üzerinden cevabı gönderir.
Evet.
Halbuki zatını sordukları yerde sana kullarım beni soruyorlarsa dediğinde Resul'e onlara de ki demeyip doğrudan kendisi bize dedi ki ben yakınım. Fe inni karibun, yani onun üzerinden dedirtmeye de gerek yok. Doğrudan fe inni karibun, ben yakınım. Ucibu da'veted da'i izâ da'an. Çağrıda bulunan kimsenin çağrısına icabet ederim. Felestecibu li. Dolayısıyla bana icabet etsinler. Benimle bu ilişkiyi başlatsınlar. Rablerine yönelsinler. Kul kendisini yaratan, kendisini esirgeyen, kendisine kaş, göz ve güzellik vermiş olan, boy, pos vermiş olan, bu vakitte şu çağda şu anne babadan doğurmuş olan, bunların hepsi üzerinden Rabbini tanır, bilir ve ona bunlar üzerinden seslenir. Bizim bu kat'iyet ifade eden keskince duruşumuz, itikadımız e, batıl dinlerdeki e, insanlara karşı çok net bir fotoğraf sağlar. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki onlara deyin, ey insanlar, in kuntum fi şektin min dini, siz benim dinimden bir şek, yani şüphe içerisindeyseniz, فَلَا أَعْبُدُ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ben sizin Allah'tan gayrı ürettiğiniz o tanrı, e, aracı tanrı veya tanrı e, benzemesi örnekler, bunlara ben tapmıyorum. Ben kime tapıyorum biliyor musunuz? وَلَكِنْ أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Ben vakti gelince sizi öldürecek olan o yegane kudrete tapıyorum. Allah'ın isimlerinden biri hayat veren de o, öldüren de o. Bakın biz Yaşadığımız sürecin temel kodları üzerinden onu e, tanıyoruz. Dolayısıyla içimizde en küçük bir şüphe kalmıyor. Secdeye giderken diyoruz ki ey bana hayat veren kudret.
Evet efendim.
Secdeye varırken diyoruz ki ey vakti gelince beni öldürecek olan kudret. Bu hak dinin batıl dinlerle ayrıldığı temel bir süreç ve dua bu işin merkezinde. Dua üzerinden kişinin hak dinde mi olduğu yoksa batıl inançlara mı kaydığı anlaşılır. Eğer dua, dua refleksi sıkıntıya düştüğünde, başına derde girdiğinde, ihtiyaç, herhangi bir ihtiyacı halinde Rabbini kendisiyle beraber biliyor.
Evet efendim.
وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ ve sadece ona seslenip onu çağırıyor ise bütün peygamberlerin insanlara öğrettiği bu tertemiz akideyi ve inancı yaşıyor demektir efendim.
Evet, çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Çok güzel açıkladınız sevgili dinleyicilerimiz adına, bizi dinleyen herkes adına çok sağ olun programımıza verdiğiniz bu önemli katkı için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Din İşleri Yüksek Kurulu Üyesi Profesör Doktor Sayın Halis Aydemir'le A'raf Suresinin yüz sekseninci ayetinin anlamı ve tefsiri üzerine konuştuk.